Giden gitti, biz de başladık bir gölge oyununa. Çünkü aldılar evimizi, sesimizi, sevdiklerimizi. Bize sessizlik kaldı. soktular tabutlara bize sadece gölgelerimiz kaldı Çok özledim be seni Eşan. Canı, evimizi ne kadar çok özlediğimi bir bilsen. Ben de özledim Cengiz. Kardeşimi özledim. Onun sesini duymayı özledim. Bazen şey zannediyorum. Dalıyorum. Unutuyorum. Bir an olur ya. Okuldaymış da. Gelecekmiş İngiltere'den zannetmiş. Artık Ama biz Biz kendimizi getirebiliriz Bak ben çok değiştim artık Cengiz Söyle hayatım Hani o gün sana sordum ya Bahar'ı kimin öldürdüğünü Sana bir şey söylemem lazım Yani benden duy daha iyi Mert bir kaza geçirdi. Nasıl kaza? Araba çarpmış. Ne olmuş? Ah! Oh. Ah! Oh, Ömer! Ömer! Biraz yalnız kalsın istedik o da. biraz biraz kendi kendine olsun istedik. Nerede şimdi? Bilmiyorum. Üç gün oldu yok ortalıkta. Can baban da kaldı. Yanına gitmem lazım. Ömer'in yanında olmam lazım. Bir şey yaparken. Şan, git. Git o zaman bulabilirsen. Ezel yok mu? Buraya gelir demiştim. Gelmedi mi? Buranın kapısı ona açılmadı daha yeğen. <laughs> Gelmedi mi buraya? Yok. Ne oldu Ali? Kardeşi öldü. O oldu. Kapandın buraya dünyadan haberin yok dayı. O senin herif Mert'i öldürdü. Kaç gün oldu? Yok. Buraya. E biz gidelim o zaman. Söyle adamlarına bir şeyler ne bulsunlar. GPS gibi adamsın. Baba. Hı. Baba duymadın mı? Dayı. Bizim Ömer o. Bizim Ömer. Kardeşi öldü dayı. O hapiste neler yaşadı bilmiyorum ben ama... ...bu yaşadığının yanında bir şey değil... Kardeşi öldü dayı Dayı Ulan Aramızda bir adam sendin Ne oldu sana dayı Ne oldu Mert. Benim ya Sen burada mısın hala? <laughs> ben Ömer'e bakmaya gideyim. Belki dükkana gitmiştir. Gelememiştir bu eve. Gideceğim mi? dükkana kadar. Gitmek mi istiyorsun? Ömer'e bakayım. Kız gitti ama... ...sen de mi gideceksin, sen de mi bırakacaksın beni? Tamam, tamam. Burada. iyi. Dua et. Dua ediyorsun değil mi? Sonra sana bir mümtaz. Nasıl oldu? Ben burada sağ dururken... ...iki evladımı da nasıl aldı benden? <laughs> Sorsana bir. Deme öyle Melia. Yok. Soruyorum. Birini aldı. Sonra geri verdi. Ama nerede? yok. Şimdi de ötekini. Şimdi de. <laughs> Mertimi. Mertimi. <laughs> Niye aldı onu? Niye aldı onu? Allah aşkına zor bir Melia geri gelmeyecek değil mi? Bu seferki geri de gelmeyecek. Zor bir mümtaz. Ölüsüne dokundum. Zor sana. <laughs> ne yapacak şimdi orada? Küçük oğlum o benim. Gelemeyecek annesine. Ne o? Ne yapacak? ...gör oldum ben Mümtaz. Oğlum gitti iki gözüm gitti, gör oldum ben, gör oldum. birileri kovalıyor gölgeler kaçıyor Ne kadar güzelsin. Gölgeler uzayıp kısaldıkça saatler geçiyor.